Bakın ne buldum. Böyle çok değişik bir hayvan. Gördüğünüz zaman ondan korkabilirsiniz. Karadeniz'in en dehşetli hayvanlarından bir tanesini göstereceğim size. Hazır olun. 3, 2, 1, action. Ha, Karadeniz'in en tehlikeli hayvan. Sen buralara nereden geldin? Çabalay mısın? Arada suya sokayım seni. Sonra kızmasın bana. Bak annenle babana söyle, ben seni bırakacağım. Sakın beni yemesinler, tamam mı? Görüyor musunuz gözünü? Seni fazla tutmayacağım. Sen çünkü çok değerli bir hayvansın. Hemen seni adayırım. Hazır ol. 3, 2, 1. Fışt. Uuu, nasıl gidiyor? Gördüğünüz gibi vadoslarımız acıktı. Gene gelmeye başladılar. Ne vereyim sana oğlum? Mezgit mi istersin, barbon mu? Al. Küçük bir mezgit yedireyim sana. Afiyet olsun. Uuu, kaptı parmağımı kaptı. Balıklar çabalamaya başladı. Oo, ey maşallah, ey maşallah. Ulan bu nedir?
Kuymak.
Ulan şefim sen verdin buna yani. Tut bunu bakayım sen. Sen bunu tut bakayım.
La cabalaylı.
Oho, ulan bırak çabalamayı. Abone kuymak olur mu ya? Ulan ben sana bir şey diyeyim mi? Ulan yok böyle bir şey ya. Babası gelmedi. Uşağını yolladı bu sefer. Oğlum ben sizin babanızdan çektiğimi kimseden çekmedim. Siz baban gitti sen geldin. Şimdi seni denize bırakacağım, sakın bir daha gelme, tamam mı? Abi değil, niye köpek balığını öpmeyesin? Korkar mısın ondan? Yok ulan ne korkacağım abi benim. Muah, canım benim. Hadi bakayım hav hav adayım seni. Narin bırakacağım onu, narin narin. Hadi bakayım oğlum. Bakın şimdi benim uşaklarım geliyorlar. Oy benim uşaklarım geldiler. Ulan siz ne kadar güzelsiniz ya. Ya bu deniz insana huzur verir. Ömrüne ömür kadar. Yok böyle bir şey ya. Gel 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 gel. Oğlum Alican. Seni yiyeyim o yanaklarını ben ya. Ya yok böyle bir güzellik. Abi galiba çıkmam lazım işte. Galiba çok
Ne kadar bak ha.
Abra. Lan boş değil mi abi? Ne yapalım? Kaya çalışacağım. Bir kanadım ancak. Soğuk havalarda olması gereken bak.
Çocukluktan beri balıkçılıkla beraber ilgilenmekteyiz. Güzel bir meslektir balıkçılık. Biz bunu ufak tefek oradaki anlarımızı sosyal medyaya paylaşmaya başladıktan sonra insanların da çok ilgisini çekti. Dedim ki bari bu güzel anları ben yaşarım. Bunu herkese yaşatalım. Denizde de balıkçılıkta da tabii ki de sempatik anlar çok olduğu için biz de bir şeyler kattık ona. Ondan sonra sosyal medyada bayağı viral olan videolarımız var. Bunların başında da köpek balığı ve yunus balığı videoları. İlk bu muhabbet zaten köpek balığından beraber başladı. Onu çok sevdiler. Ya da bizim köpek balığından beraber olan diyalogumuzu çok sevdiler. Ondan sonra işte bunu sosyal medyaya yansıttık. Güzel de geri dönüşler aldık. İnsanların tepkisi gayet olumluydu. İnsanların köpek balıklarına karşı ya da hayvanlara karşı diyelim çok daha böyle bir sempatisi oluşmaya başladı. Biz de bundan memnunuz yani, güzel. Denize genelde yalnız gidiyorum. Bir arkadaş lazım. Kimle muhatap oluyorsun? Balıklarla, martılarla. Mecbur doğal olarak onlarla konuşuyorum. <laughs> Güzel de oluyor yani. Bir balıkçı olarak tabii ki de ilk önce balıkçılığın potansiyelini arttırma çabasındayız. Yani küçük balıkları denize at ki büyük balıkları göresin. Bu çok önemli. Balıkçılığı arttırmanın peşindeyiz. Tabii ki de doğru ve düzgün avlanmanın peşindeyiz. İnsanlara da bunu sempatik yollarla beraber bir şekilde aşılamaya çalışıyorum. İnşallah doğru yoldayımdır. Şimdi şöyle söyleyeyim. Denizde tabii ki de bir sürü çeşit balık var. Bize normal geliyor aslında. Bu balıkları biz zaten devamlı görüyoruz ama insanlar mesela bir iskorbütü hiç görmemiş. Baktığın zaman böyle dikenli, tipsiz bir hayvan ama gel gelelim lezzet olarak belki de çoğu balıktan çok daha lezzetlidir. İşte vatoslar olsun, tirvana, onun yanı sıra işte cam göz bizim tuttuğumuz köpek balıkları. Gelincik balığı var mesela, ondan beraber de çok videolar çektim, böyle kaygan güzel bir balıktır. İsmi gelincik ama gelinden beraber hiçbir alakası yok. Ona niye gelincik demişler ben de bilmiyorum. Denize balığa gitmiştim. O ara benim bir Alican var, herkesin tanıdığı. Baktım Alican benim yanlarımda dolaşmaya başladı. Bir iki balık attım ona, dedim hadi biraz seninle beraber yarışalım. Hava soğuk, sen de bir ısın.
Sonra o gitti diğer arkadaşlarını çağırdı. Çok da güzel görüntüler yakaladık. Tabii bunu insanlara paylaşmadan olmaz. Paylaştık ve sonuç buraya kadar geldi. Bizim limanımızda yaklaşık bir 4-5 tane susamurumuz var. Bunlar ilk zamanlarda bizden bayağı böyle ürke ürke kaçardılar. Sonra ben bir şekilde onları yanaştırdım kendime. Balık verdim. Gel dedim oğlum gitme bak bizden sana zarar gelmez. Ha şimdi güzel bayağı büyüdüler yani. Görüyorum bunları ara ara. Hatta ha buralarda geliyorlar çıkıyorlar buralara balık yediriyorum onlara. Çok aşırı. <laughs> Bizden beraber balığa gelmek isteyen kişi sayısı gerçekten çok aşırı arttı. İnsanların isteklerine karşılık tabii ki de olamıyorum. Bunun sebebi de sonuçta balığa getirdiğin insanın bir belgesi olması lazım. Burada şimdi biz biraz arada kalıyoruz ama kanun her zaman kanundur. Öncelikli olarak kanuna göre hareket etmek zorundayız. Belgesi olanları balıkçı teknemle beraber, belgesi olmayanları da yine burada arkadaşımızın bir yat turu var. Onunla birlikte işte bir hoş sohbet içerisinde getiririz.